Selamünaleyküm arkadaşlar. Görüyorsunuz paşayı saldım. Öğlen saldım. Saat şimdi beşe geliyor. Şimdi birazdan da paşayı koyacağız kafesine. Çok gezdi. Bugün de maşallah yaz gibi hava var. Yaz geldi artık. Nisan'dayız. Hadi gel paşam. Gel. Hadi oğlum gel. Gel aslanım. Gel. Geç önümden paşa. Önümden geç. Ayşe ben de böyle çıktım. Yaz gibi çıktım. Hava çok sıcak arkadaşlar. Yanıyoruz. Ayşe ben de elimde çipsim var. Bekleyin size hemen seçeceğim çipsimi. Bakın arkadaşlar. Bu benim çipsim. Çok güzel. Şimdi soracaksınız kim aldı diye. Annem aldı sağ olsun. Bayram geliyor artık yavaş yavaş. Bayram hediyesini almış bana. Bakın. Bayram hediyesini almış annem bana. Sağ olsun, Allah razı olsun annemden. Gel Paşa Bey. Gel aslanım. Gel. Ayşe çipsimi de cebime koyalım. Gel. Gel. Hadi aslanım. Gel. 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 Geç bakayım önünden. Koş hadi. Ayşe ben de videodan videoyu kapattığım zaman koyunların yemeklerini vereceğim. Keçinin, koyunun yemeklerini vereceğim. Köpeklerin de ekmeklerini vereceğim. Akşam da yemeğe davetliyiz. İnişleme davetliyiz. Mustafa enişteme davetliyim. Ben gitmek istemiyorum da dedim ki ayıp olur gideyim dedim. Geçen gün gitmedim. Bugün gideceğim. Ayrıca bu koçlar çok şerefsiz. Bakın evini oynatıyor yerinden. Bakın evini oynatıyor. Bakın bana vurmak istiyor. Kurban gelsin bunu keseceğim. Bundan bıktım vallahi. Nasıl şimdi soracaksınız nasıl vuruyor o eve? Görüyorsunuz arkadaşlar, ip de bağladım. Hayvan boyuzla vuruyor. Hayvanın boyuzu var. Canı da acımıyor. Canı hiç acımıyor. Aslan oğlum ya. Kurban gelsin de seni kurbana keseceğim. Keşke almasaymışım koşu, koçu. Alacağıma şey olmuşum. Ayşe maşallah keçilerimiz de rahat. Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum ikisi oğlanlar ne üstüne atlıyorsun ma- mal. Ayşe birazdan da sonra şu videodan sonra yemeklerini vereceğim hepsinin.
Suların maşallahına bak ya. Allah'ım nazarlarına saklasın sizi ya. Ey maşallah, hey maşallah. Ayşe benim de e, yumurta aldık sabah. Taş çene. Maşallah on dört tane yumurta yapmışlar. Bir dört tane on dört tane yumurta yapmışlar. Tavuklar maşallah var. Tavuklarımızın da on dört tane ya maşallah ya. Paşamız da evde yatıyor. Onu da akşam salacağız. Paşa koyduğum zaman. Ayşe, e, akşam da yemeğe davetliyim. Annem, babam, ablam gideceğiz yemeğe. Mustafa eniştemin yanına. Çay içeriz. Ondan sonra eve geliriz belki de. Yarın pazar. Okula da tatil oldu bir hafta. Paşa Bey. Paşa Bey, Paşa Bey, Paşa Bey yapma yapma yapma. Gel Paşa Bey, eve koyayım seni. Gel. Ayşe, Ayşe Paşa'yı öğlen saldım. Bir miydi, iki miydi ya söylemiyorum, aklıma hiç gelmiyor. Akşama kadar gezdi. Beşe kadar gezdi. Saat beşe geliyor. Şimdi kafesine koyacağım. Gel Paşa Bey. Dur, dur, dur. Yürü evine. Gel buraya, Paşa buraya gel. Paşa buraya gel. Aferin, ben dinliyorum bak. Hay paşam, kafeste dur. Ayşe ben de bile yandım. Hava iyi maşallah. Yaz bir hava var maşallah. Nisan'dayız. Hava üçe oldu. Ne yaptın lan Hayır paşa ya? Hı. Tamam, kapı kilitli. Paşamızı salalım. Ondan sonra yavaştan sucuğu kapatacağım. Hayvanların, köpeklerin yemeklerini vereceğim. Allah ah! Yavaş it oğlu it. Ayşe paşa da her gün salı. Hiç kafese koymuyorum bunlar gibi. Geziyor. Ben de yavaştan kapatayım arkadaşlar. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Hayırlı namazlar.